Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden salı. Ben sabahtan beri kendimi öyle bir temizliğe verdim ki e, şu an akşam saat altı olmuş ve ben bunun farkında değilim. E, annemlere geçeceğim. Çünkü babam ilacımı aldı bugün. Normalde eczaneye gidecektim ama babamın dışarıda işi varmış. O yüzden o da ben alırım dedi. Şimdi benim biliyorsunuz kullanmış olduğum bir omega vardı. Gebifol diye. O ilaç istek üzerine geliyor eczaneye. Normalde bulunmuyor. O yüzden ben de dün e, eczaneden istek yaptım. Bugün gelmiş. Babam da onu almış. Şimdi hem annemle babamı göreyim hem de oraya geçeyim. İlacımı alayım. Hem de canım sıkıldı. Ee, Tunca'nın daha çıkmasına var. O yüzden evden de çıkmışken bir vlog başlatayım dedim. Sabah da erken kalktım. Market alışverişim geldi. Dün gece uygulamadan alışveriş yapmıştım. Bayağıdır market alışverişi yapamıyordum. Normalde yapacaktım ama e, bayağı kar yağdı. E, o yüzden uygulamadan sipariş verdim ben de. Sabah market alışverişi faslı, temizlik derken bugün bayağı bir vakit geçmiş. Neyse çoğu işimi hallettim. O yüzden şu anda çok rahatım. Hatta hiçbir işim kalmadı. Ee, şimdi çok fazla vakit kaybetmeyeyim çünkü atılacak çok çöp var ve büyük ihtimal ben o kadar poşeti taşıyamayacağım. Hangisi hafifse e, bir de küçük bir poşet var. O yüzden sadece iki poşet alacağım. Üç poşeti birden taşıyamam çünkü ikisi çok ağır. Diyeceğim ki babam arıyor. Babama bakar mısınız? Efendim baba.
Kızım gelecek mi?
Şu an çıkıyorum evden.
İyi hadi yemek yiyoruz, gel birlikte yiyelim.
Yemek mi yiyorsunuz? O zaman daha fazla bekletmeyeyim annemle babamı. Kaynanam seviyormuş. Evet, çöplerimizi de attık. Ay çok soğuk. <laughs> Aşırı derecede soğuk. Ay kardan adam yapmışlar Allah'ım. Baba. Bunu kim yaptı? Bunu kim yaptı?
Beren'le Çağrı yaptı onu.
Beren'le Çağrı mı yaptı?
Evet.
<laughs> Evet, gözleri de maviş.
Mavi gözlü.
Dur bakayım. <laughs>
Annen kapıyı açıyor.
Beren'in eserine bakar mısınız? <gasps> Tabii ne kar kaldı ne bir şey. Geldim geldim. Şu anda donmuş bulunmaktayım. Çok soğuk. Annem ve tabii ki Esra Erol'u. <laughs> Anne, ellerine sağlık. Menümüzde neler var? Ne çorbası? Mercimek mi? Mercimek. Mercimekli bulgur pilavı ve patates yemeği. Hmm. Yemek faslını bitirdiğimizi zaten anlamışsınızdır diye umuyorum. Babamın çekirdek çitlemesinden.
Allah'ım ne kadar güzel sohbet ediyoruz. <laughs>
Çekirdek yiyorum.
Bugün dizi... Aa, Masumlar Apartmanı var bugün.
Bak işim var. Ayrılıyormuş diziden.
Evet ya, Safiye diziden ayrılıyormuş.
İçeride izleyin.
Neden içeride izliyoruz?
İşim var benim.
Size gidelim Betül.
Hadi bize gidelim. Seni burada, seni bırakalım, seni evde bırakacağız.
Baban evde kalsın.
Babiş, hadi otoparka inelim iki dakika.
Ne canım? Ne yapacağız?
Şeye bakalım.
Kağıtları.
Kağıtlara, o kataloğa bakalım. Biliyorsunuz bizim küçük odada siyah beyaz çizgili bir duvar kağıdı vardı. Aranızda eğer dikkat edenler varsa eski vloglarımda. Ee, şimdi onu söktüreceğiz. Oraya güzel bir duvar kağıdı yaptırmak istiyoruz. Bilmiyorum, belki de boyatabiliriz de, yani kararsızım. Bizim duvar kağıtlarımızı yapan e, abimiz de hemen yan komşumuz, yani karşı komşumuz. Aynen, karşı komşumuz Coşkun abi. Zaten Coşkun abi görmüştünüz önceki vloglarda. Duvar kağıtlarımızı yaparken.
Ben fikrimi söyleyeyim mi?
Ha?
Ben fikrimi söyleyeyim mi?
Söyle.
Hani ışıklı şeylerden alacaksın ya, süs ledler falan.
Evet.
Sadece düz tatlı bir gri yaptır o duvarı. Sadece o duvarı.
İşte gri, işte kararsızım. Mesela puantiyeli var böyle hmm, parlayan.
Kağıt desenli oluyor ya, üzerine o koyduğun süsler desenli de gözükmeyecek.
İşte aydınlatmalı istiyoruz. Yani aydınlatmalı şeyler olacak, objeler.
O şeyde güzel duruyor. Düz, düz duvar renginde güzel duruyor.
Bak mesela bak yıldızlı, bak düz sade gördün mü? Duvar kağıdını mesela. İşte bunun puantiyelisi olanı var.
İşte bu. Ama bak hani o senin o aksesuarlara bak, aksesuarlara, sayfalara gel bebek odası.
E, aydınlatmalı diyorsun isimleri, bulutları.
Ha, onları düz du-, boyanın üstüne geç.
Beyaz bir şey olsun, ferah olsun.
Ama şöyle bir şey, senin dediğin aydınlatmalar da şifon yerine oraya gelecek.
Tunca geldi.
Tunca geldi. Tunca Bey geldi.
Servis.
<laughs> Nasıl üşümüş, koşa koşa. <laughs> Ay çok komik çıkıyordun.
Sensin komik.
Ay aşkım iyi misin?
Sen dışarı çıktın mı hiç?
Bir de kalmış. Çıktım, evden geldim ben de. <laughs>
Bayağı yoldan geliyorsun yani Betül.
Bayağı çok uzak yoldan geldim ben, yan taraftan. Hadi hoş geldin. Bu arada babam parkelerin arasındaki <laughs> suları çıkarmaya çalışıyor.
Su.
Artık o kadar profesyonelleşti ki. Yani <laughs>
İtinayla su çıkar.
aynen itinayla su çıkarılır.
Bence bu mutfağın suyu çıktı anne, ben sana söyleyeyim.
Sabah demedim mi aynı lafı ben sana İbrahim? Aynı cümleyi kullandım.
Şimdi bu e, annemlerin gene mutfağını su bastı da kombiden mi bastı? Kombiden su basmış mutfağa.
Biz şimdi kombimizi değiştirdik.
Evet.
Ama e, neyli yoğuşmalı kombi taktırdık. Yoğuşmalı kombinde su gideri olduğu için çok yoğuştu.
Fazla yoğuşunca da suyu çıktı.
Ee, alttan giden boru delikmiş.
Hmm, burada.
O da geri verdi suyu. Tabii bizim mutfak suyu seviyor.
O yüzden evet, bu mutfağın, ya bu mutfak kaçıncı su basışı gerçekten.
<laughs> Laminatlar kabardı.
Şimdi burada işte şu örtünün üstü falan hep su. Çünkü burada yürüdükçe parkelerin arasından su çıkıyor.
Bunun altı fayans değil, orijinali fayans.
Hmm.
Beton olmadığı için çekmiyor. Fayans da yukarı veriyor suyu.
Şimdi anladım. Evet, babam şimdi otoparktan duvar kağıtlarını getirdi. Tunca Bey de yemeğini yedi. O yüzden şimdi bunlara tek tek bakacağız. Belki hani dedik içinden eğer beğendiğimiz olursa bir fikir. Yani bakalım inşallah. Şu an bakmaya başladık. Bizim evdeki, yani şu an odada mevcut olan duvar kağıdı bu. Siyah beyaz çizgili. Bunun böyle pembe beyaz olanı da varmış. Çok güzel değil mi bu?
Olur mesela bak işte.
Çok şık duruyor bence. Sade duruyor ama tabii gene bakmak lazım. Ay, bunun gümüşü de var. Beyazı da var. Hii. Çok güzel değil mi bu? Şu an size şöyle aşağıdan göstereyim.
Aynen sim öyle çıkar.
Nasıl parlıyor. Bence gümüşü daha güzel pembeden ziyade. Kataloglara baktık. Hatta şimdi bir yandan da diziyi izliyoruz. Masumlar Apartmanı'nı. Ama e, çok fazla bebek odası için tabii çeşit yok. Genelde daha çok böyle işte salon, yatak odası, e, mutfak. Yani diğer odalar için rahatlıkla bulabiliyoruz bu katalogda ama aslında düz renkler de var ama kararsızım, bilmiyorum. E, internetten de bakacağım. Burada böyle bir, bir iki tane beğendik. Çok duvar kağıdı satan yer var. Instagram'da bile var. O yüzden oralara bakacağım. Yani böyle e, hani üzerine gene isim aydınlatmasını takabileceğimiz. Belki karşı duvara da asarız, hiç belli olmaz. Ama böyle sade, hoş bir şey. Açık renk, ferah. E, o tarz şeyler bakıyoruz. <laughs> Elim dondu kaldı bak böyle.
Oh.
Of, bu ne soğuk.
Haydi.
Evimize geçiyoruz. Diziye yetişelim. Dın dın dın. Ay, binanın içi sıcak gene. Evimize geldik. Masumlar Apartmanı'nı izliyorduk ki reklama girdi. Ee, şimdi tabii tekrardan başladı. Ben burada birazcık şu makyaj fırçalarını falan düzenledim. Çünkü böyle düzenleyici aldım makyaj fırçaları için. Bu gerçekten çok iyi oldu. Ee, böyle toz olmasını da engelliyor ve çok da şık duruyor. Çok hoşuma gitti. Ee, sizler için de bunun linkini bırakacağım. Bunu alalı bayağı oldu ama ancak şimdi düzenleyebildim, koyabildim. Gerçekten çok hoş gözüküyor. Çok kullanışlı bir şey. Neyse, şimdi dizimiz başladı. Ben hemen kendime bir meyve hazırlayacağım. Gündüz market alışverişimde sipariş verirken çilekli ananas da almıştım. O yüzden birazcık onlardan yiyeceğim şimdi. Bir yandan da dizimi izlerken zaten saat kesin on bir on iki olur yine. Tunca Bey, kolay gelsin.
Canım. Sağ ol.
Onu niye çıkardın ki aşkım?
Sağ
Onu niye çıkardın?
Ananas kesiyorum.
Kesik o.
Yo, dilimlenmemiş.
Aa. Sen yiyecek misin başka meyve? Şey, portakal, muz, elma falan. Ha? İster misin?
Ne?
Ay inşallah pudra şekerimiz vardır. Dur bakayım. Çilekle yiyelim. Ha, var mı?
Olmaz olur mu? İki paket var elimde.
Aa, var. Ve hazırız. Hadi bakalım. Şimdi salona geçelim. Dizimizi izleyelim. Telefonumu da alayım. Onu da unutmayayım. Tamamdır. Işığımızı da kapatalım. Işığı kapatmazsak Tunca laf eder. Evet, ne demiştim size? Saatlerimiz tabii ki on iki oldu ve nasıl olduğunu hiç anlamadım. Çünkü dizi olunca böyle oluyor. Ee, şimdi hemen şunları makineye yerleştireyim. Ee, bu arada şunu söyleyeceğim. Yorum yapan arkadaşlar var. Hani daha erken değil mi? İşte bir şeyler alıyorsun, ne diyorsun? Ben şu an daha bir şey almadım öyle. Tabii ki annem babam heveslenip ya da ben heveslenip beğendiğimiz kıyafeti tabii ki insan dayanamayıp alıyor. Sonuçta ilk bebeğim. Ee, ve şöyle bir şey, biz daha oda takımını almadık sonuçta. Hani bakıyoruz fikir olarak. Ama biliyorsunuz benim küçük od- e, küçük odadaki dolabım var, aynalı iki kapaklı. O dolabı satıp elden çıkarırsam e, o dolabın içinde benim yazlıklarım var ve nevresimlerim var. Gerçi çok aman aman aşırı derecede bir nevresim takımım yok. Zaten battaniyelerim bazanın altında. Ama bizim alacağımız ve beğendiğimiz şifonyer çok büyük. E, o yüzden şifonyerin iki üç çekmecesini de en azından kendim için kullanmak mecburiyetindeyim. Çünkü yatak odası dolabına asla sığmaz. O yüzden benim o küçük odadaki dolabı elden çıkarabilmem için şifonyeri almam gerekiyor. Zaten biliyorsunuz normalde de o dolabı satmayı düşünüyordum. Bunu önceki vloglarımda da söylemiştim. Hani o yüzden biz şu anda şifonyerle dolabı bakıyoruz ki e, en azından ikisinden birini hani alalım ki bu eşyalarımız ortada kalmasın diye. Ee, bir de şimdi duvar kağıdını değiştirmeyi düşünüyoruz. Çünkü o duvar kağıdında makyaj masası sabitti. Böyle delikler gözüküyor. Makyaj masası oraya monte olduğu için e, zamanında. Şimdi makyaj masasını sökünce e, duvardaki delikler biraz kötü duruyor. O yüzden mecburen o duvar kağıdı değişecek. Zaten duvar kağıdı çok aman aman bir maliyetli değil. Çünkü biz tek duvara yaptırdığımız için e, iki top falan gidiyor bizim duvara. Hani böyle çok pahalı bir şey tutmuyor. Yani dediğim gibi biz hani henüz öyle bir şey almadık. Ee, tabii ki biraz daha zamanı var, bekliyoruz. Ama fikir olarak tabii ki araştırma yapıyoruz kesinlikle. Bana böyle hala Temmuz ve Ağustos'ta çok varmış gibi geliyor. Ama sorduğunuz zaman da e, ben bu kadar haftayı nasıl geçirdim inanın hiç anlamadım. Evet, belki doğum yaklaştığında da hiç anlamayacağım.
Ama insan tabii ki böyle sabırsızlanıyor, hevesleniyor. Ya başka bir şey gerçekten. Hani insan gördüğünü e, kıyafet de olsa minik bir parça, ya her şeyi beğeniyorsunuz. Çünkü her şeyin küçüğü güzel. Ama şöyle bir şey, biz şifonyeri aklımızda karar verdik. Yani çok beğendik çünkü onu. Büyük ihtimal e, şifonyer o karar verdiğimiz olacak. E, dolabı da zaten çizdirip alacağız ama dolabı birazcık daha var tabii ki. Zaten dolap için Tunca ile birlikte gitmemiz lazım bizim. E, zaten şu an hava şartlarıydı. E, doktor kontrolümüz var zaten. E, yani böyle bir haftaların geçmesi gerekiyor. Zamanında bu yatak odasındaki dolabı da e, odamıza göre yaptırmıştık. Normalde ben yatak odası takımının dolabını almadım. Bunu da çizdirip yaptırmıştık. Ama mecbur e, hani içi çok büyük ve böyle çok raflarının ve çekmecelerinin olduğu bir dolap değil. Yani o zaman tecrübesizlik diyeyim size. Belki ilerleyen zamanda büyük ihtimal yatak odasındaki dolabı da değiştiririm diye düşünüyorum. Şimdi aranızda tabii soran arkadaşlar elbet olacak. Ee, biz küçük odadaki o iki kapaklı aynalı dolabımızı da e, fiyat olarak bin beş yüz T L'ye satmayı düşünüyoruz. E, tabii pazarlık payı gene olur. Ama şöyle bir şey, e, teslimat konusunda da e, yani kargo yapmam imkansız. Hani öyle bir şey yapmam imkansız ama Tunca tabii ki dolabı sökecek. Çünkü bize de o dolap ilk geldiğinde e, rafları, aynası, yan tarafı, kasası parça parçaydı hepsi. O yüzden Tunca da onu sökecek. E, o şekilde hani bizden gelip teslim alabilecek arkadaşlar varsa aracıyla ya da büyük bir aracıyla e, o şekilde vermeyi düşünüyorum. Çünkü benim onu paketleyip göndermem imkansız. E, eski vloglarımda da bu dolap içi düzenlediğim vloglarımda da zaten dolap var. E, ama zaten ben dolabın içinde bir ara çekerim. Bu dolap içinde bana mail adresimden ulaşabilirsiniz. Mail adresim açıklama kısmında yazıyor. Hatta mail adresimi buraya da yazarım. Dediğim gibi mail adresimden bana ulaşırsanız, ama rica ediyorum lütfen ciddi alıcılar e, yazarsa çok sevinirim. Düşünenler varsa. Omega hapımı içtiğime göre artık şu makyajımı temizleyip uyuyabilirim. Yarın kaldığımız yerden devam ederiz. Herkese tekrardan günaydın. Ee, ben şu an mutfağıma geldim. Tost yaptım bir güzel kendime. Eskiden böyle uyanır uyanmaz asla kahvaltı edemiyordum. Yani öyle bir düzenim yoktu. Ama artık malum e, mecbur yemek zorundayım. Hani sorsanız mesela şu an canım bir şey yemek istiyor mu? İnanın hiç istemiyor. Ama <laughs> şu an mecburiyetten kahvaltı ediyorum. Şimdi de salona geçelim. Televizyonumuzu açalım. Sabah kalktığımızda her yer kardı. Şu anda gene eser kalmadı. Yerlerde hiçbir şey yok. Ee, ama bayağı bir güneşli hava şu an çok güzel duruyor. En sevdiğim. Kahvaltımı ettim ama e, şu televizyondaki programlara dalınca öyle bir dalıyorum ki bir saattir oturdum onu izliyorum.
Ee, o yüzden kalkmam gerekiyor. Bu kadar oturmayı sevmiyorum. Bu arada geçen vlogumda söylemiştim bu mutfak dolaplarımı düzenleyeceğim diye. Çekmeceleri düzenledim, bardakların olduğu yerleri düzenledim dün. Ee, ama bu ünitenin altındaki tabakları oraya götüremedim. Çünkü koli lazım. E, hatta şimdi aklıma gelmişken Tuncay'a mesaj atayım. Kullanmadığım yemek tabaklarını da e, kolye yerleştirip yazlığa götüreceğim. Yani kayınvalidemlerin yazlığı var Tekirdağ'da. Oraya götüreceğim. En azından orada kullanırız. Neyse, en azından bari televizyon izlerken bir iki parça ütüm vardı. Onu yapayım. Bu arada şimdi bir kargo geldi. Çok merak ettim ne olduğunu. <laughs> Ya ne kadar güzel bir kutu. Şöyle göstereyim kutuyu size. Çok merak ediyorum şu anda içini. Ya minnacık. Çok güzel değil mi? Ay inanamıyorum. Ya böyle şeyler görünce çok duygulanıyorum. Merhabalar Betül Hanımcığım. Öncelikle kızınız nasıl sağlıkla kucağınıza almanızı dilerim. yüzde yüz doğal müslin ve battaniyemizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz Seda. Natural Babies. Ya Seda Hanım çok teşekkür ederim gerçekten. Burada da müslinle battaniyesi var. Hemen sizlere ilk önce şöyle minik çoraplarımızı göstereyim. Rengi çok tatlı değil mi ikisinin? Gerçekten çok beğendim ve minnacıklar. İnşallah o minik ayaklarını bu çorapta da görmek nasip olur. Bu şekilde bir tane battaniyemiz var. Tabii ki gri. Şöyle size göstereyim. Gerçekten bu battaniyeyi de çok beğendim. Çok sevdim. Şöyle bir tane müslin örtümüz var. Onu da göstereyim size. Şunun güzelliğine bakın. Ee, sizler için sayfanın adını buraya bırakacağım. E, emeğinize sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Gerçekten e, kullandıkça da sizi hatırlayacağız. E, çok güzeller ya. Yakışıklı. Ne haber? <laughs> Ne? Bir şey lazım değil babiş, teşekkür ederim. Bir şey lazım değil. Aa, dün yaptım alışveriş. Öpüyorum. <laughs> Her gün böyle bakkala ve markete giderken kesinlikle uğruyor baba. Ben Allah başımdan eksik etmesin. Hmm, babişim ya. <laughs> Ütümü yaptıktan sonra hemen mutfağa geldim. Çünkü artık yemeğe başlamam gerekiyor. O yüzden ben soğanlarımı doğradım, ekledim. Mantarlı tavuk sote yapacağım.
Evet, yemeğimiz hazır. Tam zamanında çünkü... Hoş geldin tatlım.
Çünkü ta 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 ta.
Ta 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 tam. Evet, o zaman bize afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Bir yandan da Sadakatsiz açık. Onun yeni bölümünü bekliyoruz. Her akşam olduğu gibi bu akşam da dizimiz var, Sadakatsiz. Ee, yemeğimizi yedik, mutfağı toparladım ama en azından bir posta daha makineye çamaşır atayım ki saat geç olmadan onlar da yıkansın. Diziyi bitirdik. Yine çok heyecanlı bitti. Zaten ee, bir Sadakatsiz bir de Masumlar Apartmanı'nı bu kadar heyecanla izliyorum. Artık uyku vakti. Ben şimdi hemen kremlerimi sürüp yatıyorum. Bu vlogumu da burada sonlandırayım. Bu arada ben market alışverişini de çekmiştim. Ama o video sanırım silindi. Ee, yine başıma bir video silinmesi olayı daha geldi. Çünkü şu an hafıza kartın içinde o videoları göremedim. Onu da araya ekleyecektim. Ama bulamadım. Sanırım iki gündür vlog çekiyorum. O yüzden bu vlogumu burada sonlandıracağım. Ee, salonu da toparladım. Bulaşık makinesini de açtım. Çamaşırları da astım. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.